Kısıtlamaları ve kapanmaları tekrar yaşamamak, sağlıklı günlerimize geri dönebilmek için haydi büyükler aşıya!
Son 1,5 yılda tahmin edemeyeceğimiz, olmaz dediğimiz pek çok şey yaşadık. Hayatımıza kaldığımız yerden sağlıkla devam etmek için haydi büyükler aşıya!
Koronavirüsün şakası yok ama artık çaresi var.
Kepenklerin tekrar kapanmaması için sıranız geldiyse vakit kaybetmeden
Haydi büyükler aşıya!
Bu akşam da yemeği dışarıda yiyelim demeyi özlediniz değil mi? Kalabalık sofralarda sevdiklerinizle tekrar beraber olmak için haydi büyükler aşıya!
Sinemalarda, konserlerde ve tiyatrolarda yeniden buluşabilmek ve eski yaşantımıza geri dönebilmek için haydi büyükler aşıya!
Sahalarda, parklarda doyasıya koşup oynadığımız o güzel günlere geri dönebilmek için haydi büyükler aşıya!
Her aşı bir hayatı yeniden başlatır. Hayatımızda müziğin hep olması için. Haydi büyükler aşıya!
Bilim insanları ve sağlık çalışanları bu süreçte elinden gelen her şeyi yaptılar.
Pandeminin sonunu getirmek ve geleceğe sağlıkla bakmak için şimdi sıra sizde.
Haydi büyükler aşıya!
Yüz yüze eğitim için
haydi büyükler aşıya!